Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen İskelet Ordusu evrimi ve başka bir tane evrim geldi mi? Yok, gelmedi. Diğer evrimi gelmedi. İskelet Ordusu evrimi ve neydi onun adı ya? Kraliyet Hayatı evrimine bakacaktık ama Kraliyet Hayatı evrimi hala gelmedi. O yüzden bugün İskelet Ordusu evrimine bakacağız. Evet, bakıyoruz. Abi gerçekten çok güçlü. Videoda biraz geç kaldım, kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı güçlü cidden. Pekka muhtemelen artık kullanılmayacaktır çok fazla. Ama neredeyse her destede oklar olacağına eminim. Bugün İskelet Ordusu evrimi çekilişi oynayacağız. Bugün bunu oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Burada elektro büyücü. Paket. Oduncu alalım. Dev. Bakalım adam bize hangi evrim verdi. Bize iskelet ordusu evrimi vermiş. Güzel. O oklar da vermiş, harika. Cidden güzel oldu bu arada. Şöyle oduncuyla başlayalım. Prense de nerf geldi sonunda. Allah'a şükür nerf geldi ona da. Prense şöyle basalım. Elektro ruh basalım. Güzel. Elektro ruhunu aldı. Bir tane vuracak mı? Vurmadı, güzel. Bir paket. Güzel. Tamam. Elektro büyücü atalım. Elektro büyücü keser onları. Bir de şöyle diğer koruyalım onu. Tamam. Prens. Elektro ruh attım. Güzel. Alev topu attı. Çok güzel vurdu Prens. Ve kuleyi aldık muhtemelen. Evet, çok güzel. Şöyle bir taktik deneyeceğim abi. Bir saniye. Çok güzel bir değişik taktik deneyeceğim. Evet, dev ilerliyor ve adam saldı maçı. Adam maçı saldı arkadaşlar. Hemen elektro büyücü. Arkasına bir de prens atalım. Güzel.
Güzel. Amacımızı atalım. Böylelikle ilk maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Şunu açalım. 3 yıldız geldi. Güzel. İkinci maçımıza geçelim. Burada öfkeyi alacağım. Mor adam. Mor adam. Alev topu. Madenci. Bakalım adam bize hangi evrim verdi. Evet bakalım. Yarasalar vermiş. İskelet ordusunu kendisine atmış. Yarasalarda başlayalım. Evet. Atıcı atalım. Tamam. Slasher. Güzel. Şöyle uçan makine atalım bir tane de. Abi uçan makine şey geldi ya. Ne sıkıntı yok. Madenci atalım. Güzel. Ana kuleyi açacak lan adam. Hayır hayır hayır. Son anda açıyordu bu arada. Şöyle attık, güzel. Tamam, hepsine vurmadan en azından atıcı atalım. Ama o kule de vuracak, hayır. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Daha adamın kulesine hiç vuramamışız abi ya. Tamam. Boşluğu kullandı. Atıcı vurdu bir tane. Vurmadı. Dev fazla vurdu orada. Deve biraz fazla vurdu. Arkadan silah şöyle başlayalım. Uçan makine atalım. Mı? Tamam. Hemen madenci atalım da. Oo sıkıntı abi, dur dur dur. Lan hayır abi hayır. Kuleye fena vurmadık ama evet kulemiz gitti ya. Abi onlar ona temizlerse harika olacak. Hayır. Abi hayır, gidiyor maç. Maçı veriyoruz, hayır. Abi maçı veriyoruz. Öfke atalım. Öfke öldürecek mi onu? O abi onu da öldürmedi. Şaka mısın ya? Abi maç gitti neredeyse. Adam 3 taca oynayacak. Atıcı.
Hemen şöyle attık. Hemen bir de şöyle attık mı abi? Çok güzel. Güzel vurdu. Fena vurmadık. Atıcı vurur mu? Bir tane vurdu. Bir tane daha. Abi bir tane daha vursaydı keşke ya. 3 taç yemedim, hayır. 3 taç yemedik, tamam güzel. 3 taç yemedik, şöyle atalım. Hayır. Of. İkinci maçı kaybediyoruz maalesef. Üçüncü maçımıza geçelim. Burada yaşça aldım. Prenses, Mini Pekka ve Hortum. Hemen şöyle prensesle başlayalım. Bu arada iskelet ordusunu bize vermiş. Güzel. Oo. Boşluk atalım. Diyecektim abi, bu arada boşluk işe yaramadı, hayır. Abi şaka yapıyorsun ya. Çok vurdu. Çok fazla vurdu hatta. 3 saat fazla vurdu. Şöyle dev goblin atalım bir tane. Arkasına prenses. Şöyle bir çekelim bunları abi. Diyecektim. Aa. Onun vurmasına izin verebiliriz. İskelet ordusu atalım. Ama bir tane kuleye vurdu gene ya. Evet, kulelerin canı çok azaldı ya. Şimdi şöyle bir deneyelim abi. Arkasını, oha. Adam hiç iksiri yok şu an. Aslında yani çok az var. Abi o kule gitti zaten, onu salacağım ya. Saldım orayı, saldım. Tamam, şimdi aklıma bir şey var.
Şimdi Dev Goblin bastım. İskelet ordusunu bastım arkasına. Üstüne de oduncuyu bastım. Evet, çok güzel geliyoruz şu an. Çok güzel geliyoruz. Hadi. Çok güzel. Al o kuleyi. Harika. Çok güzel. Çok güzel oldu. Yaşla da bastım abi. Yaşla da onları alsın bir. Yani boşluk. Çok güzel boşluk. Çok güzel. Mini Pekka. Öyle Dev Goblin. Kasırgayı çekelim şöyle. Çok güzel oldu abi. Prensesle arkasından destekleyelim onu. Çok güzel. Hadi Mini Pekka. Hadi be. Tamam, sıkıntı yok. Yaş cadı. Hemen boşluk artı. Hayır hayır hayır. Hemen ortadan Dev Goblin. Kasırgayı çektim onu. Çok güzel. Vur. Bir tane daha. Çok güzel. Oduncu. Mini Pekka. Abi bir tanesi vuracak mı? Vurdu bir tanesi. Tamam. Dev Goblin. Boşluk. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel. Bir tane daha prenses. Bir tane daha. Çok güzelsin. Harika. Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çekelim şöyle abi. Çok güzel. Şimdi sıra atak bizde. Sıra atak şansı bizde. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Harika, hadi. Alıyoruz o kuleyi. Alıyoruz. Hadi. Çektim geri. Hadi abi. Al onu. Al, işte bu. İşte bu. Çok güzel savaştık ve aldık kuleyi yine. Çok güzel oynadık. Çok güzeldi. Evet, üçüncü maçımızdan da hakkına geliyoruz. Şimdi dördüncü maçımıza geçelim. Evet, burada oklar alacağım. Ne olur ne olmaz. Hemen Tesla aldık. Burada X'yi aldım. Ve büyücü.
Oklarla hemen iskelet ordusunu öldürebiliriz. Evet, iskelet ordusu evrimini kendine almış. Duvar yıkıcıları ayıralım. Evet, iskelet ordusu attı. Evet, şöyle büyücü atalım. Hemen X'e basacağım. Evet, kuleye odaklandı şu an. Çok birliğim var. Evet, bu arada kuleye bayağı fazla vurduk. Evet. Büyücü döndü, büyücü çok güzel. Şövalye onu keserse güzel olacak. Abi hayır. Oo, adam çok kötü kaldı bize. Çok ağır, çok kötü kaldı bize adam. Oklar atacağım. O, ah tamam o. İyi kurtardık, son anda kurtardık. Duvar arkadaşlar basacağım önüne. Adam iksirini kullandı ve kaçırdı, çok güzel. Kaçırdı. Biraz bekleyeceğim, goblinleri attım. Çok güzel. Bir tanesi vurdu. Şu an öndeyiz bayağı bir adamdan ama hala adam geri görebilir. Tamam. Hemen eksiği attım. <clears throat> Şövalye. Arkadaşlar kuleye. Çok güzel kuleyi aldık, güzel. Büyücü attık. Hemen oklar. Şövalye. Abi hayır. Kuleye vuruyor, kuleye vuruyor, hayır hayır. Aman aman aman, alev topuna git. Alev topuna gitmiyor Allah'tan. Defansif şeyi basacağım şimdi. Savunma yaparsak kazanırız. Şöyle attım. Güzel.
Çok birliği attık ve kuleyi almıyor, evet o. Kuleyi almıyor ve kaç maçı kazanıyoruz. Bu maçın da üstesinden geliyoruz. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay.